Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 dakikada hazırlayabileceğiniz pratik, lezzetli bir kahvaltılık tarifi önerim var. Umarım uyguladıktan sonra sizler de beğenirsiniz. Tarifimize ilk olarak ekmeklerin üzerine süreceğimiz salçayı hazırlayarak başlıyoruz. Yarımşar yemek kaşığı domates ve biber salçam var. Üzerine 7 çeşit baharat olarak adlandırılan bir baharat var. Onu kullanabilirsiniz eğer varsa. Yoksa da sevdiğiniz baharatlarla salçanızı lezzetlendirebilirsiniz. Karabiber, kekik, biraz pul biberle. Salçayı 2 yemek kaşığı suyla açtıktan sonra tost ekmeğinin bir yüzüne bu salçayı sürelim fırça yardımıyla. Ben tost ekmeği kullandım. Ancak dilerseniz bayat ekmeklerinizi değerlendirmek için de kullanabilirsiniz. Daha yumuşak olduğu için tost ekmek kullanmayı tercih ettim. Gerçekten son derece pratik bir tarif oluyor. Fırın kullanmadan pizza tadında şahane ekmekler hazırlıyoruz. Şöyle hiç kuru yer kalmayacak şekilde tüm salçamızı ekmeğin üzerine sürelim. 4 tane ekmek kullandım. Kişi sayısına göre artırabilirsiniz. Tüm ekmeklerin üzerine salçayı sürdükten sonra tost makinesinin üzerine mutlaka yağlı kağıt serdikten sonra ekmeklerimizi yağlı kağıdın üzerine koyalım. Yağlı kağıt kullanmanız neden önemli? Çünkü açık olarak hazırlayacağız bu tostları. Tost makinesinin batmasını istemiyoruz. Bu yüzden mutlaka yağlı kağıt kullanmalısınız. Hem altına hem üstüne. Yağlı kağıdı ikiye katlayarak kullanıyorum bu arada. Salçanın üzerine şöyle kaşar peyniri rendelerimiz var. İlk olarak kaşar rendesini ekliyoruz. Daha sonra diğer malzemeleri sırasıyla ekleyeceğiz. Kuru olmasın. Şöyle bolca peynir eklemeyi unutmayın. Dilimlemiş olduğumuz sucukları da üzerine ekleyelim kaşar peynirinin. Sevdiğiniz farklı şarküteri malzemeleri varsa sucuk yerine onları da ekleyebilirsiniz. Daha sonra boş bulduğum yerlere de şöyle biber ve çeri domateslerini ekliyorum. Çok az malzemeyle pizza tadında şahane tostlar hazırlayabilirsiniz bu tarifle. Çay demlenene kadar, hatta demini almadan bile hazır oluyor. Çoluk çocuk herkesin severek yiyeceği nefis bir kahvaltılık tarif. Pazar kahvaltısı için düşünülebilir.
Tost makinemi ısıttıktan sonra kapağını kapatıyorum. Ve 5 dakika kadar kısa bir sürede sucuk pişip kaşar peyniri de güzel bir şekilde eridikten sonra tost makinesini kapatarak sıcak servis edebilirsiniz. Şöyle görebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor. Mis gibi de koktu. Oldukça pratik, fırın çalıştırmadan yapabileceğiniz bir tarif. Biraz kekikle lezzetlendirdikten sonra sıcak bir şekilde servis edebilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca video hakkındaki görüş ve önerilerinizi de yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Tavsiyelerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok fazla soğutmadan afiyetle yemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun. Tostlarımız hazır. Size son olarak dokusunu gösterdikten sonra videomu kapatacağım. Kanalıma abone olmayanlar için videodan hemen sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri, zili açmayı unutmayın videolarımı kaçırmamak için. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda ve tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.